Herkese merhaba. Bugün 25 Eylül 2025 Perşembe. Herkese iyi bir gün diliyorum. Şimdi dünkü videomuzda ki kapanış hali şu şekildeydi. %7.48 karda kapatmıştık portföyümüzü. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 89.730 lira karda şu anda. Bugünkü verileri işleyeceğiz ve bugünkü durumumuza bakacağız. Serbest bu genel fonlarda, serbest fon portföyümüzde ise dünkü kapanış %6.46 karda ve 64.589 TL karda görünüyoruz. Evet, şimdi bugünkü bilgileri de Tefas'tan kopyalayıp yapıştıralım ve portföyümüzü güncelleyelim. Öncelikle genel bilgileri 3 aylık, 1 aylık, 6 aylık bilgileri kopyalıyoruz ve portföyümüze yapıştıracağız. Kopyala, yapıştır. Evet, burada genel bilgiler sayfasına bu bilgileri güncelliyoruz. Her gün bu işlemi yapmak zorundayız çünkü güncel verilerle çalışıyor programımız. Fiyatlar sayfasında da gene Tefas'tan tarihsel verilerle günlük fiyatları 25 Eylül 2025 fiyatlarını Excel olarak dosyasını indiriyoruz. Evet, indirdi. Bunu açıyoruz. 25 Eylül 2025 fiyatlarını kopyalıyoruz ve kendi programımıza yapıştırıyoruz. Evet, 25 Eylül 2025 fiyatları buraya geldi. Şimdi durumumuza bakalım. Kendi fonlarım diyoruz. Evet, küçük bir gerileme var. Biz de fiyatları aktar diyelim. Dün 7.48'di, bugün 7.32'ye düşmüş. Bir zararımız var. Fiyatları aktarıyor şimdi kendi data sayfamıza. Aktarım tamamlandı. Şuradan da bakalım gene teyit edelim. Evet, 24 Eylül fiyatları ve 25 Eylül fiyatları geldi. Yani 25 Eylül fiyatları bugün geldi. Tekrar kendi fonlarım sayfamızda ATR çalıştır diyoruz. Evet. Bugün zarardayız. Şöyle ki ortalama eksi 0.15 yüzde eksideyiz. Zarardayız. Günlük zararımız 1930 lira. Şurada kırmızıyla gösterilen fonlar hem yüzde olarak hem TL olarak burada görünüyor. Siyah görünenlerde, siyahla yazılanlarda kârda olan, günü kârla kapatan fonlar. Evet, 10 tane fonumuz 4 ATR'yi geçti. Eksiler var ama 4 ATR'yi geçmiş durumda. Yeni aldığımız iki tane fon artıda, bir ATR'yi geçmiş. Şurada mavi olmuş. Şurada mavi olmuş. Yani bu eşiği atlamış. Evet. Genel olarak durum bu. Tekrar edelim. %7.32 kardayız ve 87.794 lira, 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz de 87.794 lira kardayız. Şimdi bir de serbest portföyümüze bakalım. Orada da dün, yok bugün 5.19'a gerilemiş durumda karımız. 1 milyon liralık portföyümüz 51.911 lira karda. Öyle söyleyeyim. ATR çalıştır diyelim burada da. Evet. Bir fonumuz stop loss sat sinyali verdi. %9.63 düşmüş bir günde. Hemen hemen %10 düşmüş. SNY. Atlas Portföy Sanayi Sektörü Hisse Senedi Serbest Fon. Hisse senedi yoğun fon. Benim size söylemek istediğim olay buydu işte. Ya bu hisse senedi yoğun fonlarda her an böyle baş aşağı gelme durumu da olabiliyor. Bir anda %10 bir kayıp. Bakın. Ama bizim kaybımız daha önce demek ki %5 kârdaymışız. %10 düşünce %5.19 zararla 5347 liralık bir zararla bu fonu satacağız. Ve biraz sonra analiz yapıp bunun yerine yeni bir fon alacağız. Bir gündeki kaybımız ortalama %-1.18 burada. İki fon hariç artı gitmiş. Diğerleri hep eksi. Bir tanesi %10. Demin dediğim gibi SNY. Şunu boyayalım. Bu satılacak. Evet. Onu satışa koyduk. Genel olarak böyle. Kar zarar durumu da burada. 51.911 lira. Yani %5.19 serbest fonlarda da kardayız. Evet, böyle inişler çıkışlar olacak. Önemli olan yükseliş trendinde olan fonları yakalayıp karla satmak. Ama burada olduğu gibi bazen böyle yakalanabiliyorsunuz da. Evet, %10. Yani bu görülmemiş bir şey. %9.63 şu fon bir günde değer kaybetti. Diğerleri 0.42, 0.35, 0.0. Bu %10. Enteresan. Evet, şimdi analiz yaptıralım. Analiz tablosuna geçelim. Burada önce tablomuzu bir temizleyelim. Bunu da otomatiğe bağlayacağız. Evet, buradan önce genel fon kodlarından kopyalayıp, fon kodlarını kopyalayıp analiz tablosunda şuradan itibaren yapıştırıyoruz. Ve bu fonları analiz et diyoruz.
Evet, analiz yapıyor şu anda. Tamamlandı. Evet, skoru en yüksek ve aylık getirisi en yüksekten aşağıya doğru sıralıyor. Her fon için bir skor veriyor. 0 ile 10 arasında. En yüksek skor ve aylık getirisi yüksekten itibaren aşağıya doğru sıralıyor. Burada da yeşil olanlar al sinyali güçlü. Yani bize al sinyali veren fonlar yeşil olanlar daha çok. Burada bunları dikkat alıyoruz. Bir de EMA yukarı kesti mi diye bir erken sinyal olabilecek bir sinyalimiz var. Bir de ona bakıyoruz. Şu anda var mı? Yok. Yok gibi. Evet, yok. EMA yukarı kesti yok. Şimdi en baştan şunları boyayalım. URA, NAU, NCF, GMC, DMG, YZG. Bunları sarıya boyayalım. GMC gene çıktı. KUT var. KUT GTZ ve KGM var. Onları da boyayalım. OTJ var. Bu da altın fonu galiba OTJ. Öyle olması lazım. Altın güçlü. ZCN var. Aşağıya doğru iniyoruz. Burada 4. Onu almayalım. Şurada AHI ve JET var. 6, 7. Onları da alalım. IDI var burada. Bu fonlar al sinyali veren fonlar. Bizim programımıza göre, programımızın verdiği skor ve analiz şeyine göre KCL var. AFA var. Ve de KTI var. Böyle. Genel fonlarda bu şekilde öne çıkan fonları böyle işaretledik. Evet. Şimdi bir de serbest fon kodlarından bir önce temizleyelim analiz tablomuzu. Serbest fon kodlarından kopyalayıp analiz tablomuza yapıştıralım ve bizim için analiz yapmasını söyleyelim. Evet. Yapıştırdık. Fon analiz diyoruz. Tamamlandı. Yine skor ve aylık getirisi en yüksekten aşağıya doğru sıralamasını yaptı. Burada da öne çıkan fonlar PPS, IOG, FPG, Şurada IIE, bunu daha önce almıştık zaten. Bilmiyorum şu anda var mı? Serbest portföyümüzde IIE var mı? Yok. Evet. Daha başka şurada var bir tane. HKM, hakim kodu. HKM. Başka var mı? Şurada UPD diye var. Evet, bu kadar. Bir de EMA kesti mi ona bakalım. EMA yukarı kesti, yok. Ha, var. Evet, burada iki tane fon var. Onlar IZB ve GZN. Bakın yukarı kesti diyor. Yani çok taze bir yukarı trend yukarı sinyali oluyor. Program bu şekilde bir sinyal veriyor. Bunlar da önemli. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Evet. Analiz tablomuz da bu şekilde. Serbest portföyümüze de baktık. Size biraz da güncel bilgilerden ekonomim.com internet sitesinden aldığım böyle güncel bilgileri paylaşmak istiyorum. Şöyle, Türkiye'de esnaf sayısı 2.2 milyonu geçti diyor. Burdur ili nüfusa göre zirvede. Evet. 2.2 milyon esnaf var Türkiye'de. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakaret davasında görevsizlik kararı verildi diyor. Ankara Büyükşehir Belediye soruşturmasında bazı sanatçılar ifadeye çağrılacak diye bir başlık var. Bu arada 9 büyük Avrupa Bankası stablecoin çıkarmak için şirket kurdu. Euro bazlı yeni bir stablecoin çıkarmak üzere Amsterdam merkezli bir şirket kurulduğunu duyurdu. Evet, yeni bir coin çıkıyor. Bakan Şimşek, hane halkının enflasyon beklentisi 18.6 puan geriledi demiş. Evet. MASAK banka hesaplarını izleyecek, anında hesap dondurulabilecek. Bu çok enteresan bir şey. Anında banka hesaplarınız dondurulabilecek. MASAK herhangi bir usulsüzlü bir şey görürse. Altın fiyatlarında yükseliş sürüyor. 46 yıldır böylesi görülmedi demiş. Bu yapay zeka Ege Denizi'ndeki binlerce depremin nedenini ortaya çıkarmış. Almanya'daki araştırmacıların yapay zeka ve deniz tabanı sensörleriyle yürüttüğü çalışmaya göre magma deniz tabanının 4 kilometre altına kadar ulaştı. Yani burnumuzun dibine kadar magma geldi. Bu süreçte en büyüğü 5'in üzerinde olan binlerce deprem oluştu diyor. Son olarak da İstanbul'da okul servisi araçlarına kamera takılması zorunlu oldu. Bu da yeni bir haber. Evet, bu haberleri de verdikten sonra beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.